Şimşek. Şimşek. Uf. Şimşek. Şimşek. Oğlum. Şimşek. Uy. Şimşek. Haşlanmış tavuk ciğeri de getir. Tam onu getirecek mi siz geldiniz? Ah, tüylü geldi. Ha. Şimşek iyi poz veriyor vallahi. Bak bak. Gel tüylü gel oğlum. Şimşek. Piş, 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 piş. Tüylü. Tüylü. Sarı kız gitseydi. Bu benim sarı kızım. Hepsinin annesi bu. Bu çok evcil bu.
Evet, hocam, bu serüveni bize bir kısa olarak anlatır mısınız?
Kedi beslemeyi çocukluktan beri seviyorum. Hatta çocukken bir kedim vardı, benimle beraber uyurdu. Evimize Adana'ya göç etmek zorunda kaldık. O zaman kedimi götürmedi diye babam Adana'ya kadar ağlamıştım. Yani kedi sevgim benim aslında çocukluktan beri var. Aradan uzun yıllar geçti. Bir gün binaya girerken bir kedi gördüm. Ona biraz ekmek verdim. Ertesi gün tekrar gördüm de biraz ekmek, yine ekmek verdim. Kapıdan bir baktım, dış kapının önünde bizim. O gece eve aldık. O gece 5 tane yavru doğurdu. Ondan sonra kedi serüvenimiz başladı. Öğretmen evinde beslemeye başladım. Tabii bazen hayvan sevmeyenler tepki de gösterir. Fakat hayvan sevenler çoğunlukta olduğu için kedi beslemeye devam ediyorum.
Şimdi öğretmen evinde uzun yıllar, 6 yıl kaldım. 6 yıl boyunca orada kedi besledim. 23 Nisan İlkokulu'na tayinim çıktı. Bir kedim, iki tane de yavrusunu buraya getirdim. Kedilerin annesi terk etti. Yavruları için burayı terk etti. Ondan sonra kalan yavrularından bir tanesi dişiydi zaten. O doğurmaya başladı. İlk batında 5 tane doğurdu. Onları sahiplendirdim. İkinci batında 4 tane doğurdu. Onları da iki tanesini sahiplendirdim. İki tanesi şu anda burada. Şu anda toplam bir de sokaktan toplayıp yaralı hayvanları beslediklerim oluyor. Yaralı kedileri. Onları besliyorum. Burada şu anda gördüğünüz gibi zaten 4 tane var. 2-3 tane salonda var. Evde var. Evde besliyorum. İstanbul'daki evde besliyorum. Hatta çocuklarımı İstanbul'a götürürken bir yavrunun birini de İstanbul'a kadar götürdük. Orada da şu anda çocuklarım kedi besliyor. Göç idaresinde çalışan bir kızım var. Memur. O da hayvanları çok sever. İstisnasız her akşam eline yem poşetini alır. Çevremizdeki bütün sokak hayvanlarını besler, bakımını yapar. Yaralı olanların yaralarını sarar, merhem almıştır. O konuda biraz da uzmanlaştı neredeyse kedi besleme konusunda. Tabii bu bize de yansıyor. Biz de ailecek, bütün aile kedileri sevmeye başladık. Evde de şu anda iki tane Ankara kedisi var. Bir tane de normal tekir var, Leo. O biraz erkek olduğu için canı istediği zaman eve geliyor, istediği zaman sokağa çıkıyor. Çelik kapıyı kendisi açıyor ya da gece acıktığı zaman gecenin saati belli değildir onun geleceği saat. Dış kapının önünde miyavlayınca artık hepimizin kulakları kedi sesine hassaslaştığı için muhakkak birimiz uyanıp kediyi içeri alıyoruz.
Peki hocam okulda nasıl öğrencilerle öğretmen?
Okulda öğrenciler çok seviyorlar kedileri. Özellikle bazı çocuklar neredeyse her gün gelip kapıyı açıp müdür amca kedileri sevebilir miyiz diyorlar. Sınıflara giriyorlar. Çocuklar seviyorlar. Öğretmenlerden de genellikle olumlu tepki alıyorum. Bu durumdan da memnunum.
Peki gece burada kalıyorlar değil mi sizin odanızda?
Tabii tabii gece kapıyı açık bırakıyorum. Burada hem yemlerini veriyorum. Temizliklerini günde 2 kere yapıyorum. Sabah gelince topraklarını temizliyorum. Yemlerini düzenli olarak veriyorum. Hatta sokağa çıkma yasağı olduğu dönemlerde okul polisinden yardım almıştım. Beni okula getirdi. Hayvanların yemlerini verdim. Temizliklerini yaptım. Topraklarını temizledim. Tekrar eve dönmüştüm. Sarı kız, sarı kız bana bak. Piş, piş, piş. Sarı kız. Sarı kız gel. Piş, piş, piş. Gel.